<clears throat> Bakın öncelikle ben hiçbir partiyi, hiçbir siyasetçiyi tutmuyorum. Bunlar kendi menfaatleri doğrultusunda insanlığı yok etmek için kurulmuş tuzaklardır. Vaat verirler, sizden çaldıklarıyla sizi yok ederler. Tekrar söyleyeyim, vaat verirler, sizden çaldıklarıyla sizi yok eder. Bunların hepsi. Bunu delilleriyle göstereyim size. Bakın. AKP bir görüş, bir senaryo yazdılar. Bu senaryoyu oynadılar. İstedikleri saltanatı, istedikleri mebali yüklendiler. Her yerde hak ve adaleti yok ettiler. Bu sistemi çalıştırdılar. Dünyaya, bu ülkeye bu tahribatı bilerek verdiler. En son Süleymancıların savcısı, emniyet güçleri parayı kime verirlerse onlar onlara çalışıyor. Bunlar burayı yok etti. Adalet, devlet, millet, adalet. Bunların hepsi yok edici kutuplarda. Hepsi bu sistemi çalıştırıyor. Bütün tarikat, cemaat, siyasi. Bundan sonra AKP bir şey yapamaz. MHP, CHP, HDP, Refah, bunların verdiği vaatlara bakmayın. Normalde bu yazmış oldukları senaryolara kendileri inanıyor. Akıl sağlıkları yerinde değil. Şu an bu sistem çalışıyor. Alanya'daki yeri dağıttılar. Dünyanın çökeceğini biliyorlardı. Bu sistemi çalıştı. Adaleti yok ettiler. Her adalet yok olduğunda devlet, millet büyük bir darbe yiyorsunuz. Haberiniz bile olmuyor. Bakın bu dosya normalde gayrimüslimlerin elinde olsa kıyameti koparırlar. Bakın. Çünkü onlar insanlığa dedin mi? Bakın şu sistem şu an çalışıyor. Bir umutla 4 yıl boyunca bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın diye biriktirdim. Oradaki malzemenin bir kirbit çöpü, bak bir kirbit çöpü AKP, Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün servetine eşit. Çünkü bu helal, bu devlet için insanlık adına toplanmış. Bunun parasındaysa kan var, zulüm var. Çünkü niye? Her çaldığınız, çırptığınıza karşılık bu sistem çalışıyor. Hak adalet yok oluyor. Hak adalet yok olması demek devletin, milletin, bu vatanın yok olması demek. Ne yaptılar? Böyle büyük bir, böyle bir hadise bak. Bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Böyle bir şey yapacaklarını biliyordum. Valiliğe istihbarat dosyası götürdüm. Sakın izin vermeyin buranın yağmalanmasına. Şimdi burada yağmalandı. Şimdi işimiz bitti. Böyle bela musibetler gelecek ki herkes ölümü arayacak. Zaten insanlar şu sistemi bilsen insanlar çıldırarak can vermeye başlayacak. Şu. <laughs> Allah yardımcımız olsun. Bundan sonra kimse bir şey yapamaz. Çünkü yok ettiğiniz adaletin içinde bu devlet, bu millet, bu vatan, siz ve sevdikleriniz var. Allah yardımcımız olsun. Hepiniz pişman olacaksınız. Çok geç kalacaksınız.